Ağzından çıkan bir rakam. Dedim ki abi yanlış anlama, özür dilerim. Olmaz dedim ya. Yani bu hayvan sattık bir hayvan değil dedim. Adam ısrar etti. Israr edince dedi ki ya bir şeyler söyledi. Dedim ki abi bu baba evlatını satamaz dedim ya. Biz bundan baba evlat gibiyiz dedim ya. Adam dedi ki kabutu açtı. James Bond çantası gibi bir çantayla geldi. Kabutun önüne koydu arabasını. Çantayı açtı. Dedi ki bunun içinde 45 bin lira para ver dedi. Ben de o zaman yeni bir iş atılımım var. 35 bin lira da borcum var. Adam bana 45 bin lira para teklif ediyor. 35 bin lira da borcum var. Ve sabah kalkacağım ya. Sabah borçsuz ve cebimde 10 bin lirayla kalkacağım. 4 sene önce falan.
4 sene oldu.
Köpeğim şimdi 2-2,5 yaşı arasında oldu bu mevzu. Eşime baktım, eşim bana baktı, oğluma baktım, kızıma baktım. İnan Çakır ayaklarını şöyle koymuş şu şekil, bu şekil yatıyor. Oğlumun gözüne baktım, oğlum ağlıyor. Kızıma baktım, kızım ağlıyor. Eşime şöyle bir döndüm, eşimin gözünden yaş geliyor. Köpeğe döndüm. İnan Allah'a köpeğin gözünden yaş geliyor. Çantayı kapattım. Benim satlık köpeğim yok abi, kusura bakma dedim.